Vakaları arttı. Yoksullaşma, geçim sıkıntısı ve işsizlik en çok kadınları tehdit ediyor. Pek çok kadın okulların kapanması nedeniyle çocukların bakımı ve eğitimi için işten ayrılmak zorunda kaldı. Bir şekilde evden çalışmaya devam eden kadınlar ise hem gittikçe esnekleşen çalışma koşullarıyla hem de evde işlerinin, çocuklarının sorumluluğuyla mücadele ediyor. Çalışma hayatının eve kapanmasının getirdiği yükün büyük çoğunluğu, büyük çoğunluğu biz kadınların sırtında. Tüm bu saydıklarımızın karşısına pandemi, pandemi bahanesinin çıkarılmasını ise reddediyoruz. Biliyoruz ki kapitalizm daha esnek, daha ucuza, daha güvencesizce sömürebileceği kadınlar ister. Biliyoruz ki gerici A K P iktidarı tüm sosyal bağlarından soyutlanmış, eve hapsolmuş ve içinde görünmez emeğe sıkıştırılmış kadınlar yaratmak ister. Pandemi burada bir sebep değil, düzenin kadını şekillendirme konusunda attığı adımların bir bahanesi haline gelmiştir. Ancak şu da unutulmasın. Tarihin hiçbir anında yoksulluk, pahalılık, şiddet, işsizlik, angarya, iş yükü kadınları pes ettirmeye yetmemiş, aksine isyanlarla, başkaldırılarla sonuçlanmıştır.